Yine Barla lahikası sayfa otuz dört mektup on yedi. Yine Hulusi abinin kısa mektubu var. Niyetin büyük, tevfik hüdadan. Bak çok önemli bir nokta. Niyetin büyük, tevfik kimdenmiş? Allah'tan. Demek ki biz hizmet imani ve Kur'an'e noktasında, ibadet noktasında yapmamız gereken tek şey niyet etmek.
Çok halis bir niyet.
Bak acayip bir şey. Yapman gereken tek şey niyet etmek, istemek. Tevfik hüdadan olacak. Biz maalesef istemiyoruz. Yapmak, yapmadıklarımızın çoğu yapmak istemediklerimiz. Bak hep bunu söylüyorum ben. Yapamadım. Hayır, yapmak istemedim.
Yapmak zor geliyor.
Yapmak zor geliyor. İstemiyorsun. Hatta sen yapmayacaksın ki. Hangi hayrı biz yapabiliriz ya? Kardeşim yapman gereken ne? Niyetin büyük olacak. Tevfik hüdadan. İsteyeceksin ya. İsteyeceksin abiciğim. İstiyor musun? İstiyorsan yaptırırlar. Yapmak istemediğin için olmuyor zaten. Niyetin yok. Yalnız oda cemaatimize, bak yalnız oda cemaatimize yirmi beşinci söze kadar okudum. Oda cemaatine yirmi beşinci söze kadar okumuş Hulusi abi. Bak ne yapıyor? Hep, hep onun nazarına veriyorum. Ya gelen insanları kendine benzetiyor. Biz ne yapıyoruz? Girdiğimiz ortamdan, ortamda bu kalemun gibi onlar gibi olmaya başlıyoruz. Yani giriyorsun maç muhabbeti, sen de maç muhabbeti yapıyorsun. Siyaset, sen de siyaset konuşuyorsun. Ama sağlam bir Müslüman, iyi bir Müslüman girdiği yeri kehribar gibi çeker, kendine benzetir. Bak Hulusi abi giriyor. Tak hemen cemaate hop Risale-i Nur. Bir girdim diyor, anlattım. Biz bir giriyoruz. Hemen maç muhabbeti, dizi muhabbeti vesaire vesaire muhabbetler. İyi bir Müslüman kendi etkiler, etkilenmez. Hani elmas, grafit ve kömür. Üçü de aynı element. Bak üçü de aynı element. Tamam mı? Kömür amorf maddesi. Grafit onun bir üstü, elmas onun en üstü. Ama elmasın çıkması için yaklaşık belki de bir ton kömür yakılıyor. Bir, bir gram, iki gram elmas çıkacak içinden. Şimdi kömürün özelliği ne? Değersiz. Elementlerin arasında çok boşluklar var. Sürekli etki, etkileşim halinde. Grafit onun bir üstü. Elementler arasında boşluklar kömüre göre daha az ama yine var. O da etkileşim halinde. Bunlar taklit Müslümanları. Herkes etkileşim içindesin sen. Nurcuyla nurcu, mumcuyla mumcu oluyorsun. Ama elmas hiçbir zaman hiçbir elementte alışverişe geçmez.
Dava adamı.
Aynen. İşte bu sağlam taklit değil, tahkik Müslümanıdır. Ortama girer.
Yıkılmaz.
Allah'ın izniyle oradaki herkesi kendine benzetir. Bizim bir abi anlatıyorlar mesela. E, dershanede kalmış bir abi.
Adam üniversitede oturuyor. Çok küfürbazların yanında oturuyor. Adam tam küfür edecek. Bakıyor şimdi İdris abi mübarek duruyor. Ya diyor senin yanındayken diyor küfür edemiyorum ben diyor. Adam hiçbir şey dememiş ha. Bak hiçbir şey demiyor. Küfür haram işte yasak.
Bakması yetiyor.
He, aynen dur, durması yeter. Değil mi?
Mübarek ya bu.
Adam mesela biniyorsun adam diyor ya şimdi hoca var diyor açmayalım diyor. <laughs> Normalde adam kopacak arabada, tamam mı? Müzik açacak. Diyor ki ya hoca var diyor açmayalım diyor şimdi. Öyledir abi, sağlam oldun mu tak diye değiştirirsin cemaati. Yani o cemaat sana uyar. Ama bizde lakaytlık olunca biz çoğu zaman uydum hazır olan cemaati oluyorsun. Bu kalemun gibi.
Yapılan ortama girip hani orada katılan.
Aynen. Hemen katılıyoruz yani. Her ortamda sen varsın. Her konuda fikrin var. Bir duruşun yok senin ya.
Mesela abilerin cezaevindeki hikayeleri de çok ilginç Aynen.
İşte senin niyetin.
abi. Cezaevi hatıralarında koğuşa girip herkes düzeltiyor ya.
Ya.
Koğuş.
Hüsrev abi bir giriyor koğuşta bir bakıyor en azılı adamların yanına atıyorlar. Ondan sonra namaz kılacak. Tak namaz yere ayarlıyorlar. Yok çarşafları <laughs> yırtıp sarık yapanlar var. Tamam mı? Böyle anında değiştiriyor yani. Yalnız o da cemaatimize yirmi beşinci söze kadar okudum ve inşallah devam edeceğim. Emrinize tebaen ve duanıza binaen fütur getirmiyorum. Maddi vazifem oradakinden daha ağırdır. Herhalde yer değişikliği yapmış Hulusi abi vazife itibariyle. Ee, ama bak ne diyor? Duanıza binaen fütur getirmiyorum. Emrinize tebaen ve duanıza binaen. Şimdi üstadın emri devam ediyor mu? Ediyor. Aynı zamanda duası devam ediyor mu? Etmez mi ya? Buradaki Aziz Sıddık kardeşlerim bize de bakar. Onun nur talebelerine duası yok mu? Bütün kitapların sonundaki duanın içinde sen yok musun? Varsın. E, şimdi emir devam ediyorsa, dua devam ediyorsa, fütur gösteriyorsa sıkıntı kimdedir? Bende. Benim gevşekliğimdir ya. Suç arama. Bak Hulusi abi ne diyor? Vazifem oradakinden daha ağır. Fakat her umurumda Allah'a istinat ettiğim için ümitsizliğe düşmüyorum. Bak çok önemli bu. Demek ki sağlam niyet edeceksin, sağlam isteyeceksin. Üstadın emri devam ediyor, duası devam ediyor. Senin yapman gereken şey gayret içinde olmak, niyetini büyük tutmak. Ama ne diyordun? Ya işte işlerim çok falan filan. Üstad bak Hulusi abi de ne söylüyor? Vazifem oradakinden daha fazla ama her umurumda, her işimde Allah'a istinat ettiğim için ümitsizliğe düşmüyorum. Ümitsiz olma. Oradan ayrıldıktan sonra füyüzattan istifade etmeyi canı yürekten arzu ediyorum. Yani ayrılacağım yerimden ama bu eserlerden ve feyizlerden ona hissedar olmak istiyorum. Ne kadar uzak mesafeden feyiz alıyor. Çünkü üstadın anlatmış olduğu mevzuatı anlamış, okumuş olduğu risalelerden direkt feyze mazhariyet var elhamdülillah. Na tamam kalan otuz iki ve otuz üçüncü sözlerin itmimamına muvaffak olmanızı eltaf-ı ilahiyeden niyaz eylerim diyor Hulusi abi. E, tamamlanmayan otuz üçüncü söz ve otuz ikinci sözün tamamlanması noktasında üstada da dua etmiş e, on yedinci mektupta.